eden Hazreti Resul-i Ekrem diye başlayan bir hizmeti, saniyen İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ayetini okuyacağım. Daha sonra da Hicaz ve Rast makamında ayrı ayrı makamlarda iki ezan sergileyeceğim. Çünkü Cuma namazı için okunan iç ezanlar öyle uzun uzun olmamalıdır. Hastası vardır, yolcusu vardır, yaşlısı vardır. Namazın uzun tutulmaması lazım. Bu itibarla o örnekleri de vereceğim. Şimdi başlıyorum örneklere. Müezzin hatip minbere yaklaşırken başlıyor. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Sultan-ı Enbiya.